Merhaba arkadaşlar. Organik maddelerle devam ediyoruz. İlk bahsedeceğim organik maddem karbonhidratlar. Bir moleküle ya da bir maddeye organik diyebilmem için mutlaka karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşması gerekiyor. Karbonhidratlar da karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşuyor. CH2ON karbonhidratların genel formülüdür. Ve karbonhidratların monomerleri birbirlerine glikozit bağı ile bağlanacaktır. Karbonhidratları nerelerde görürüm? Yapısal bir moleküllerdir. Karbonhidratlar DNA'nın, bir nükleik asitin, RNA'nın, ATP gibi moleküllerin, aynı zamanda hücre zarının, hücre duvarının ve eklem bacaklıların dış iskeletinde yer alıyor. DNA ve RNA'da bir monosakkarit olan 5 karbonlu şeker şeklinde. ATP'nin yapısında ise ATP'nin yapısında bulunan azotlu organik bazım olan adeninin yapısında bulunuyor. Hücre zarında glikolipid ve glikoprotein şeklinde bulunabiliyor ve bazı canlılarda selüloz, bazı canlılarda kitin gibi hücre duvarı yapısını oluşturuyor. Yine aynı şekilde eklem bacaklarında kitin şeklinde dış iskeletinde bulunuyorlar. Ve karbonhidratların en önemli özelliklerinden biri de vücutta enerji kullanımında birinci sırada yer alıyorlar. Karbonhidratları üçe ayıracağım. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler diye. Mono tek demek, di iki demek, poli ise çok demek. Tek şekerler, iki şekerler, çok şekerler olarak da adlandırabiliriz. Monosakkaritleri de ikiye ayırıyorum. Pentozlar yani 5 karbonlular, heksozlar yani 6 karbonlular olmak üzere. Riboz ve deoksiriboz yukarıda da söylediğimiz gibi DNA ve RNA ve ATP gibi moleküllerin yapısında bulunuyor. Riboz şekeri RNA ve ATP'nin, deoksiriboz şekeri ise DNA'nın yapısında bulunuyor. Vücutta enerji vericidir ve bu anlamda birinci sıradadır dedik ama pentozlar yani riboz ve deoksiribozlar, bu kısım önemli, asla enerji verici değil, Yapıya katılan bir karbonhidrat çeşididir. Bu kısım önemli. Heksozlarla, altı karbonlarla devam ediyorum. Glikoz, diğer adıyla üzüm şekeri, fruktoz, meyve şekeri, galaktoz ise süt şekeri. Bunlar 5 karbonlular. En önemli bahsedebileceğim monosakkaritim burada glikozdur. Glikoz kan şekeri olarak da adlandırılır. Kandaki miktarı önemlidir glikozun. Ve aynı zamanda glikozla alakalı bilmem gereken en önemli şey de sinir hücrelerinin tek besin kaynağıdır. Bu kısımda önemlidir, karşıma gelebilir. Monosakkaritlerle alakalı ya da karbonhidratlarla alakalı sorulan en önemli sorulardan biri de şu. Monomerleri birbirine glikozit bağıyla bağlıdır dedik ama monosakkaritler küçük moleküller, yani basit yapılar oldukları için yapılarında glikozit bağı asla bulunmaz. Ben monosakkaritleri birbirine bağlamak için glikozit bağı kullanıyorum ve karbonhidratların disakkaritler ve polisakkaritler şeklindeki yapılarında glikozit bağı bulunur. Bu kısım çok önemli. Aynı zamanda monosakkaritler için şunu da söyleyelim. Küçük moleküller oldukları için hücre zarından geçebilirler kolay bir şekilde. Disakkaritlerime geldim. Maltoz, sükroz ve laktoz. Şöyle diğer isimlerine bakacak olursak, maltoz diğer adıyla arpa şekeri, sükroz çay şekeri, laktoz ise süt şekeridir. Maltoz ve sükroz bitkisel, laktoz hayvansal bir besindir. Disakkaritler yapılarında iki tane monosakkarit bulunur. Şöyle sırayla bakalım. Glikoz ve glikozun bir tane glikozit bağı ile bağlanması sonucu maltoz açığa çıkar. Aynı zamanda bu bir yapım tepkimesi, yani dehidrasyon tepkimesi olduğu için bağ sayısı kadar, yani bir tane de su açığa çıkacaktır. Sükroza geldim. Yine glikoz bulunuyor. Yine glikozit bağı bulunacak yapısında. Glikoz ve fruktoz bir araya gelerek sükroz, diğer adıyla sakkaroz meydana gelir. Aynı zamanda bu bir yapım tepkimesi olduğu için yine su açığa çıkacaktır. Ve dediğim gibi bu bir yapım dehidrasyon tepkimesi olduğu için bu tepkimelerin gerçekleşmesi sırasında mutlaka enerji kullanmak zorundayım. Son disakkaritime geldim. Glikoz ile galaktoz bir araya geldi. Laktoz dediğim disakkaritim açığa çıkmış oldu. Yine burada da glikozit bağının varlığından bahsediyorum. Soru dedi ki monomerleri arasında glikozit bağı bulunan organik molekülle ilgili dediğinde karbonhidratlar aklıma gelmeli. Aynı zamanda glikozit bağının yapısı, glikozit bağı DNA'nın ve RNA'nın yapısında da karşıma çıkacak. ATP'nin yapısında da karşıma çıkacak. Bu kısımda tekrar bahsedeceğiz bununla alakalı. Devam ediyorum polisakkaritlerle. Polisakkaritlerim nişasta, selüloz, glikojen ve kitin. Ben bu polisakkaritleri bitkide, hayvanda bulunmaları ve yapıya katılmaları, depo edilmeleri anlamında ikiye ayıracağım. Nişasta ve glikojen deposal bir polisakkarit iken selüloz, kitin yapıya katılır ve yapısaldır derim. Nişasta ve selüloz bitkide bulunduğu için bitkiseldir. Glikojen ve kitin hayvanda bulunduğu için, hayvan hücrelerinde bulunduğu için hayvansal polisakkarittir diyeceğim. Nişasta ile devam ediyorum. Nişasta dediğim polisakkarit bitki hücrelerinin depo polisakkaritidir. Yani bitkiler nişasta, glikozlarını nişasta şeklinde alır ve depo ederler. Suda çok az miktarda çözünebiliyor nişasta dediğim moleküller. Glikojen yine depo polisakkariti olduğunu söylemiştik. Hayvan, mantar, bakteri ve arke aleminde bulunan canlıların hücrelerinde bulunan bir depo polisakkarit çeşididir. Selüloza geldim. Selüloz suda çözünmez. Bitkilerin hücre duvar yapısına katılır. Bitkilerin hücre duvarı selüloz yapılıdır. Burada selülozla ilgili bahsetmem gereken önemli noktalar var. Selüloz bazı otçul memelilerin sindirim kanallarında mutualist bakteriler tarafından sindirilerek canlıya, yani bu otçul memeliye glikoz şeklinde verilir. Sindirim kanalında mutualist Bakteriler tarafından glikoz şeklinde verilir ve bu otçul memeliler, bu bakteriler, mutualist bakteriler sayesinde selülozun glikozlara dönüşmesini ve bu anlamda glikozun solunumla parçalanıp enerji şeklinde vücuda alınmasını sağlar. Aynı zamanda selüloz hayvan hücrelerinde, yani bu mutualist bakteri bulunmayan hayvan hücrelerinde sindirilmez. Ama sindirim kanalında mukus salgılanmasını arttırır, mukus salgısını arttırır ve sindirimin daha kolay olmasını sağlamış olur. Nişasta, glikojen, selüloz, son olarak da kitinden bahsediyorum. Yine söylediğim gibi karbon, hidrojen, oksijen atomlarından oluşmalı bir organik molekül. Aynı zamanda kitinde azot elementi de mutlaka bulunur. Yine bahsetmiştik, tekrar söyleyelim. Eklem bacaklıların dış iskeletinde ve mantar hücrelerinin ya da mantarların diyelim hücre duvarının yapısını oluşturur ve kitin suda çözünmez. Kitin aynı zamanda çok serttir. Sert bir yapıda olduğu için de ameliyat ipliği yapımında kullanılır. Şimdi biz 4 tane polisakkaritten bahsettik ve bu 4 polisakkarit de glikozlardan oluşuyor. Glikozlardan oluşuyor ise neden isimleri farklı, neden farklı yapılar oluşuyor? Çünkü glikozların bağlanma şekilleri farklı. Yani kimyasal formülleri farklı olduğu için, farklı şekilde bağlandıkları için farklı isimler alıyorlar. Bu yüzden isim olarak da farklılar. Şimdi karbonhidratlar konusuyla alakalı öğrencilerin, yani sizlerin çok karıştırdığı soru tarzları var. Bu soru tarzlarıyla alakalı örneklere bakalım. Bir hücrede 60 glikoz molekülü kullanılarak maltoz sentezleniyor. Öncelikle benim maltozun formülünü bilmem gerekecek. Glikoz, iki tane glikoz molekülü glikozit bağı ile bağlandı ve bağ sayısı kadar, yani bir tane su açığa çıktı. Elimde 60 tane glikoz varsa kaç tane maltoz molekülü sentezlenir diyor. Hemen şöyle bir doğru orantı kurdum. Bir maltozda 2 glikoz varsa elimdeki 60 glikozla kaç tane maltoz sentezleyebilirim? Hemen cevabımı şöyle buldum. 30 tane maltoz sentezleyebilirim. Kaç molekül su açığa çıkar demiş. Bir maltozda 2 glikoz vardı. Kaç tane bağ kuruldu arada? Bir tane. Bir maltozda bir bağ varsa 30 maltozda ne kadar bağ vardır? 30 tane vardır. Bu 30 tane bağ kurulurken bağ sayısı kadar da su açığa çıkar demiştik. Buradan da 30'u buldum. Peki şöyle bir baktığımda bu tarz soruları gördüğümde ne kadar su çıkar? Hop hemen buraya n-1 taneyi söylüyor öğrenciler. Ama burada şuna dikkat etmek zorundayım. Soru ne diyor? Maltozlar arasında şöyle glikozları düşündüm. Bir tane glikoz diğer glikozla glikozit bağı ile bağlanıyor. Şu molekülün maltoz olduğunu düşünürsem bu arada sadece bir tane bağ vardır. Bir maltozda bir bağ varsa 100 maltozda 100 tane, 1000 maltozda 1000 tane bağ vardır. Hemen n-1 formülüne yönelmeden bu tarz soruları çok rahat bir şekilde çözebilirim. Diğer soruma geçtim. Bir hücrede 800 glikoz bulunmaktadır. Bu glikozların 400 tanesiyle maltoz, 400 tanesiyle nişasta sentezi gerçekleşecekmiş. Toplam ne kadar suyun açığa çıktığı soruluyor. Şimdi burada da çözmüştük. Tekrar maltoz formülümü yazmıyorum. Bir maltozda 2 glikoz var ise 400 glikoz ile kaç maltoz yapabilirim? 200 tane maltoz yaparım. Bu şu an açığa çıkan suyu arıyorum. 200 tane maltoz arasında ne kadar su bulunur ona bakalım. Bir maltozda bir bağ kurulup bir su açığa çıkıyorsa 200 maltozda ne kadar su açığa çıkacak? 200 tane su açığa çıkar. Geri kalan 400'üyle de nişasta sentezleyecektim. Hemen oraya bakalım. Nişasta sentezi gerçekleştirirken bir polisakkaritten bahsediyorum. Burada 1'den 400'e kadar şurada 400 tane glikoz kullandım. Yan yana ekledim ve burada n-1 formülünü kullanıyorum. N-1 formülünü kullandığımda 399 tane suyun açığa çıktığını gördüm. Ve toplam ne kadar su açığa çıktı? 200 ile 399'u topladım. 599 mol su açığa çıktı.
Ne kadar glikozit bağı kurulduğunu sormuş B şıkkında. Şöyle bir baktım. Hemen şu formüle baktım. 200 tane su açığa çıktı. Bağ sayısı kadar su açığa çıkardı. 200 tanesi maltozdan geldi bağların. 399 tanesi de nişastadan geldi. Hemen altına yazdım maltoz, nişasta. Yine açığa çıkan su sayısıyla aynı 599 tane glikozit bağı kurulduğunu gördüm. C şıkkına geliyorum. Üretilen toplam maltoz mu yoksa nişasta mı daha ağır olur diye sormuş. Burada önemli olan kısmım açığa çıkan suların farklı olmasıyla alakalı. Hemen şöyle diyebilirim. İkisinde de 400 tane glikoz varsa neden biri diğerinden daha ağır olsun ki diye düşünebilirim. Şimdi şöyle yapacağım. 400 tane glikoz kullanarak 200 tane maltoz yaptım ve bu 200 tane maltozu yaparken 200 tane de su açığa çıkardım. Yine aynı miktardaki glikozu kullanarak bir tane nişasta yaptım ve açığa 399 mol su açığa çıkardım. Glikozlarım eşit miktarda. Burada baktığımda maltozla birlikte 200 molekül suyun ağırlığı glikoza eşit. Buraya baktığımda bir tane nişastayla 399 mol suyun ağırlığı glikoza eşit. Yani ben nişasta sentezi yaparken çok büyük bir miktarda su açığa çıkardığım için maltoz nişastadan daha ağırdır derim. Tekrar söylüyorum, bu kısım önemli. Burada 200 tane su açığa çıkardım. Suya 200, yani suyun ağırlığı 200 su olacak şekilde. Burada ise 399 tane su 400 glikozun yapısından koptu. O yüzden nişasta burada maltoza göre daha hafif oldu. Sorularımdan sonra diğer bir organik maddem olan yağlarla devam ediyorum. Yağları şöyle özelliklerinde baktığımda yine organik bir molekül olduğu için karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşacak ve bazılarında azot ve fosfor elementinin de bulunabildiğini söyleyeceğiz. Yağlar suda çözünmezler.
Eter, benzen, kloroform, aseton gibi başka çözücüleri vardır. Yapı birimleri yağ asidi ve gliseroldür. Ve yapı birimleri birbirine ester bağı ile bağlanırlar. Vücutta enerji kullanımında ikinci sırada yer alıyorlar yağlar. Yapısındaki hidrojen oranı yüksek olduğu için solunumda yıkımında çok miktarda oksijen kullanmak zorundayım. Çok fazla oksijen ve çok fazla hidrojen olduğu için elimde bu yıkım sonucunda da çok fazla su açığa çıkacaktır. Bu özellikleri nedeniyle göçmen kuşlar, kış uykusuna yatan hayvanlar ve çölde yaşayan hayvanlar ya da canlılar diyelim. Çölde yaşayan canlılar yağ depolarlar. Birim miktarda baktığımda karbonhidrat ve proteine göre enerjisi daha yüksektir, daha fazladır. Ve bazı vitaminlerin ADEK vitaminlerinin depolanmasını sağlar. İç organların etrafını sarar ve iç organları böylelikle korumuş olur. Yine iç organların etrafını sarar. Vücutta ısı izolasyonu sağlar gibi özelliklerinden bahsedebilirim yağların. Nötral yağ ile devam ediyorum. Yağ çeşitlerine bakıyorum. Nötral yağ, fosfolipitler, steroidler şeklinde yağ çeşitlerinden bahsedeceğiz. Nötral yağ diğer adıyla trigliseritler. Nötral yağların yapısında 3 tane yağ asidi, bir tane de gliserol bulunur. Ve bu tepkime sonucunda nötral yağı oluşturuyorum.
Ve unutmadan bunun bir dehidrasyon tepkimesi olduğunu ve bu tepkimenin gerçekleşirken enerji harcandığını, küçük molekülleri bir araya getirip büyük bir molekül kullandığımı, arada burada bahsettiğim ester bağının bulunduğunu ve bağ sayısı kadar da su açığa çıktığını söyleyeceğiz. Hemen bakıyorum, 3 tane yağ asidi, 1 tane gliserol var. Bunları birbirine nasıl bağlarım? Şurada 3 tane bağ kurarak, 3 ester bağı kurarak bağlarım. Ve bağ sayısı kadar, yani 3 tane de suyun açığa çıktığını söyleyebiliriz. Devam ediyorum fosfolipitler ile. Fosfolipitler vücudumdaki en önemli yapılardan birinin, yani hücre zarının yapısına katılır. Hücre zarının yapısına katılır. Şöyle baktığımda bu bir hücre zarı olsun. Şu kısmına yakından bakıyorum. Hücre zarının yapısında şu şekilde çift sıralı halde dizilirler. Ve baş kısmı suyla temas halindedir. Suyu seven, diğer adıyla hidrofilik ve suyla, şuradan da gördüğümüz gibi suyla teması olmayan, suyu sevmeyen, sudan kaçan, sudan korkan hidrofobik kısmından oluşurlar. Yine nötral yağlar gibi büyük moleküllerdir. Suyu seven kısmında bir tane gliserol ve bir tane fosfat grubu bulunurken suyu sevmeyen kısmı şurada gördüğüm şekilde iki tane yağ asidinden oluşurlar. Şöyle bir baktığımda bir gliserol, bir fosfat ve iki yağ asidi şeklinde olduğunu gördük. Elimde 4 tane molekül var. Burada da fosfolipitlerde de nötral yağlardaki gibi sentez sırasında 3 tane, yani bağ sayısı kadar su açığa çıkar diyoruz. Diğer bir yağ çeşidime geldim. Steroidler. Steroidler şöyle diyelim, küçük moleküllerdir. Yani nötral yağ, fosfolipid gibi büyük değillerdir. Küçük moleküllerdir. Yağda çözünen bir vitamin olan D vitamininin yapısına katılır. Aynı zamanda eşey hormonlarının yapısına katılır. Aynı zamanda böbrek üstü bezinden sentezlenen bazı hormonların yapısına, yani kabuk kısmından sentezlenen hormonların yapısına katılır. En önemli steroid çeşidim ise kolesteroldür ve kolesterol hayvan hücre zarlarında gömülü olarak bulunurlar. Hayvan hücre zarında bulunur derim. Soru dedi ki hücre zarının yapısında kolesterol bulunan bir canlı ile ilgili dediğinde bunun hemen bir hayvan hücresi olduğunu bilmem gerekecek. Şimdi yağ asitleri aslında yağ çeşidi değildir. Yağların yapı biriminin çeşididir diyeceğim. Yapı birimi çeşidi olması açısından doymuş ve doymamış yağ asidi şeklinde onları ayırıyorum, ikiye ayırıyorum. Doymuş, doymamış kavramlara baktım. Neye doymuş, neye doymamış? Yağ asidi doymuş olanlar hidrojene doymuştur. Doymamış olanlar da hidrojene doymamıştır diyorum. Hemen şöyle bir yapı olarak baktığımda karbon atomlara 4 bağ yapmış ve yeterli hidrojen bulunduğu için tek bağlı bulunuyorlar. Doymamış yağ asitlerine baktım. Hidrojen atomu eksik kalmış şurada. Buraya hidrojen ekleyememişim. Hidrojene doyuramamışım. O yüzden karbon atomları arasında çift bağ kurmak zorunda kalmış ve en önemli farkın böylelikle oluştu. Doymamış yağ asitlerinin yapısında eksik hidrojen bulunduğu için çift bağ vardır yapıda. Doymuş yağ asitleri hidrojence doyduğu için ve karbon atomları arasında çift bağ bulunmasına gerek olmadığı için yapı olarak tek bağlıdır. Doymuş yağ asitleri hidrojene doymuş, hidrojenler bolca bulunuyor yapısında. Bu yüzden oda sıcaklığında katı halde bulunur. Örneğin tereyağı, kuyruk yağı gibi yağ asitlerine örnek verebilirim. Böylelikle yapısal olarak da hayvansal olduklarını söyleyebilirim. Doymamış yağ asitleri ise oda sıcaklığında sıvı halde bulunur. Örnek olarak zeytinyağı, ayçiçek yağı gibi örneklerimi verebilirim ve onların da bitkisel olduğunu söyleyebiliriz. Burada hemen trans yağlardan da bahsetmek istiyorum. Trans yağ dediğim dönüşmüş yağ anlamına gelir. Doymamış bir yağ asidinin hidrojen eklenerek doyurulmasıyla oluşur. Yani endüstriyel ortamda doymamış bir yağ asidini aldım, ona hidrojen ekledim ve onu doymuş yağ asitlerine dönüştürmüş oldum. Yağ asitleriyle ilgili son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Vücutta sentezlenmeyip ve dışarıdan hazır alınan yağ asitlerine temel yağ asidi, diğer adıyla esansiyel yağ asidi adını veriyorum. Ve bu yağ asitlerinin birbirinden farklı olmasını, yani doymuş ve doymamış yağ asitleri, bir sürü çeşitleri var. Bunların farklı olmasının da kimyasal formülleriyle, yani radikal gruplarıyla bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.